Merhaba dostlar. Merhaba dostlar. Sayın Divan üyelerimiz ve çok değerli misafirlerimiz. Birinci Olağanüstü Genel Kurul toplantımıza hoş geldiniz. Sunumuma başlamadan önce gerçekten de her yönüyle böyle güçlü bir yönetim kadrosu ile çalışma fırsatı bulduğum için kendimi çok şanslı hissediyorum ve arkadaşlarıma sizlerin huzurunda teşekkür ediyorum. Bilindiği gibi derneğimiz 1987 yılında faaliyetlerine başlamıştır. Değerli misafirler, dernekçilik, dernek çalışmaları gerçekten de meşakkatli bir iştir. Kurmak ve yaşatmak büyük özveri istemektedir. Bu sebeple <coughs> derneğimizin bugüne kadar oluşumunda katkı sağlayan tüm geçmiş yönetim kurulu başkanlarına, yönetim ve denetim kurulu üyelerine huzurunuzda teşekkür ediyoruz. Yöneticilik kadar üyelerin de derneğin vazgeçilmezidir. Üye olmazsa derneğe, dernekçiliğe çok fazla ihtiyaç kalmamaktadır. Ancak üyeler varsa yapılan faaliyetlerin bir anlamı, sorumlulukları bulunmaktadır. Şu aşamaya gelinceye kadar üyelerimizin göstermiş olduğu ilgiye teşekkür ederiz sevgili dostlar. Köyümüzün, akrabalarımızın sevincinde, üzüntüsünde ortak olmak için esas olan şey, uzun uzun konuşarak sizleri sıkmak istemiyorum.
Bunun gece modu yok mu? Yok mu? Gece mod değişikliği yok mu?
Sizlere çalışmalarımızdan ilgili bazı bilgileri aktarmak istiyoruz sevgili dostlar.
Yağmurlu hava, kapalı hava falan. Ama çok karanlık çekim yapıyor.
Evet sevgili dostlar. Takdir edersiniz ki şöyle yapalım. Takdir edersiniz ki
Yeşil mikrofona yanaş.
evet, takdir edersiniz ki şöyle böyle olmuyor.
Sen burada
Şuradan ben buradan bakayım.
Ha, buradan söyle. Ha, daha.
Yok, tamam, kapatmaya gerek yok. Evet sevgili konuklar, takdir edersiniz ki her derneğin bir merkezi olmalıdır. Yönetim olarak geldiğimizde ilk yapmak istediğimiz ve taahhütte bulunduğumuz bir dernek merkezimizin yeri oluşturmaktı. Ve ilk olarak lokalimizi siz değerli dostlarımıza açmış bulunmaktayız. Lokalitimizin açılışında müthiş bir katılım oldu. Bu katılımdan dolayı siz sevgili üyelerimize ve köylülerimize sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Evet, bunu da geçiyoruz. Evet. Ve derneğimizin açıldıktan sonra kısa bir dönem sonra da birlikteliğimizi pekiştirmek için ve gençlerimizin birbirini tanışması için bir kahvaltı organize ettik. Ve bu da müthiş bir katılımla güzel bir kahvaltı oldu. Evet, gördüğünüz gibi tüm değerli dostlarımız geldi. Evet, en büyük faaliyetlerimiz olan içinde saydığımız baz istasyonunu yani köylülerimiz ve sevgili dostlarımız yoğun isteği üzerine baz istasyonunu köyümüze kazandırmış bulunuyoruz. Bu baz istasyonunda fazlasıyla emeği olan Sayın Başkan'a sizlerin huzurunda teşekkür ediyoruz. Çünkü çok büyük bir çaba gösterdi. Bunun için kendisine teşekkür ediyoruz.
Baz istasyonu nereye kuruldu?
Ve logomuz her zaman bütün kurumların, kuruluşların bir arması, logosu vardır.
Şeyin şişine bilim arıyor.
Biz de derneğimizin sadece bir isimden ibaret olmayacağını ve bizim değerlerimizi
Ben şöyle geriden çekeyim de.